Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Beyler hayırlı Ramazanlar diliyorum. Beyler yine damızlık kümesimize geldik. Yavrularımız büyümüş. Değerli dostlar, yavrularımız büyümüş. Beyler burada 6 tane 6 tane ya da 7 tanesi böyle buluttur. Beyazlar buluttur. Çakmaklılar buluttur. Araplar Nuri de Bülent Hocam'ın kuşlarındandır. Yani burada Engin abiye verdim ben. Engin abi burada üretti. Araplar Nuri Bülent Hoca'nın sayı maketi olan kuşlarındandır. Sabun'da iki tane sabuni var. Bir tanesi bulut, diğeri yani bulut değil ama hangisi bulut değil. Engin abi onu çözemiyor. Çözemiyor. İki tane düz beyaz var. Onlar bulut. Sabunilerden bir tanesi buluttur. Nudili Arap yavru. Beyler Bülent Hoca'dır. Şu krem buluttur. Çakmaklar uzak ara buluttur. Onu da söyleyeyim. Çakmakla burada babası olan dumanı var. Onu ben aldım isim Engin abi. En son aldım elinden Engin abi dumanlıyı. <laughs> Kendim ayırdım. Kendime götürdüm.
Doğru söylüyor arkadaşlar. Kendisi hediye etmişti. Hediyesini geri aldı. O yüzden bana çok büyük bir borcu var. O tarafa çevir.
Arkadaşlar bir de hediye yok. Veriyoruz, geri alıyoruz. Adam üretti bak, kendine yavrularından ayırmış. Ya bu kadar basit yani. Kuşlar bizim kuşlarımız. Fark etmiyor. Ama çakmaklar arkadaşlar, çakmaklar uzak ara bulut yani. Yani uzak ara ki babaları çok iyi, anaları da çok iyi. Bir abimiz var, Engin abi bir çakmakla işi verdi. Bulut ona girmiş. İkisi de erkek ama bunların. İkisi de erkek. Çakmaklar ikisi de erkek. Sabunlar dişi. Krem
Dişi.
dişi tipli erkek. Beyazlar bulut. İki tane ön beyaz var. Dönder bana. Ön beyazlar 80-90 tane atlayan kuşların özbeöz kardeşleridir. Doğru mu?
Doğru doğru.
Doğru.
Biz beraber seyrettik o kuşu.
Aynen. Arkadaşlar bu akşam yere çıkan bu kuşlarımız kim böyle yapıyor? Suat abi yapıyor. Suat abi, Suat abi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aynen. <laughs> Suat abi böyle yapıyor. Biz tabii işin makarasındayız. Kuşlarımız güzel ya. Allah kimsenin neşesini bozmasın. Kuşlarımız güzel olduğu zaman artık beyler tamamen Engin abi de bulutlara yönelmeye başladı. Doğruyu buldu. Engin abi de buldu doğruyu. Doğruyu buldu. Ama biraz zor buldu ama geç buldu.
Bir şey söyleyeyim. Ben buluta nasıl döndüğümü anlatayım. Ne kadar yavru varsa burada hiç bana bırakmıyordu.
Aynen.
Ben tezgahımı atacağım. Kendi oradaki kardeşlerime vereceğim dedi. Bana vermiyordu. Ben de en son ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Kümeste ne kadar yumurta varsa onun altına, bunun altına fazlalaştım yavru. Bu değil dedim, şu değil dedim. Bir erkek oradan, bir dişi oradan. Şu an buradaki Ömer gösterirse %90 bulut yavruları. Benim bulutlar da diyeyim şöyle söyleyeyim. Dumanlı erkekle Levent'ten aldığım hani bu krem dişilerden gelme bulutlar var ya.
Bazen de işte çok iyi bir arkadaşımızın çakmaklı verdiği gerçekten oynamış bir kuşundan aldığım yavrular.
Evet arkadaşlar. Beyler kuşlarımız çok güzel. Bu yavrularımız akşam yayına çıkacak. Buradan bütün bulutçulara değil, hem bulutçulara hem yarışmacılara sesleniyorum. Mal burada. Mal burada. Kaçırmayın. Akşam saat 9.30'da yayında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Akşam saat 9.30'da parmaktan sonra değil bak beyler. Parmak, şu parmağı durduramıyorum. Akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Kapat hemen.